Merhaba sevgili güzel anne. Şimdi seninle sütünü sağman gereken durumlar neler? Bunları birlikte konuşacağız. Şimdi bebeğinden ayrı kalman gereken durumlar olabilir. Sen bir yere gideceksindir ya da bebeğin herhangi bir nedenle hastanede yatıyordur. O durumda sütünü sağıp bebeğine sütünü ulaştırman amacıyla mutlaka sağım yapmalısın. İstenmeyen bir durum ama belki bir rahatsızlık geçiriyorsun ve o dönemde gerçekten bebeğinin sütünü vermemen gerekiyor. Bu tür durumda da sütünü sağmalı ve sütünü imha etmelisin. Ya da işe başlayacaksın, bebeğinden saatlerce uzakta kalacaksın. O dönemde de mutlaka sütünü sağmalı ve bebeğine sen yokken verilmek üzere muhafaza etmelisin. Ya da sütün yetersiz olabiliyor. Bu tür durumlarla çok sık karşılaşıyoruz. Sütünü arttırmak amacıyla kontrollü olarak süt sağımı yapabilirsin. Her şey bebekler için, her şey sütün artması için.